Evet. Gözde Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol kızım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizin hikayenizi sizden dinlemeyi çok isterim.
Tabii ki anlatacağım.
Ne oldu?
Ne oldu? Ben 20 yıl bakım evinde kaldım. Eşim tarafından orada terk edildim. 20 yıl sonra çıktım. 20 yıl kendime hiç bilmeden, şuursuzca, sürekli uyuyarak, kendimi kaybederek bir sürü ilaçlarla orada uyutuldum. 20 yıl sonra yönetim değişti. Ve yeni doktorlarımız geldi, profesörler geldi. Onlar bizi tek tek muayene ettiler. Kan tahlillerimizi falan. Ben kendim de anlattım. Varlıklı bir ailenin kızı olduğumu ve burada 20 yıldır yaşadığımı. Ama ilaçların bana hiçbir faydası olmadığını söyledim doktorlara. Onlar da bana güzel bir tedavi uyguladılar. O tedaviyle ben kendime geldim Ahu Hanım. Psikolojim düzeldi, uykularım düzeldi. Yani yepyeni bir hayata uyandım sanki.
Peki oraya terk edildim dediniz eşim tarafından.
Evet.
Terk mi edildiniz? Zorla mı yatırıldınız? Oraya yatmayı siz mi istediniz?
Hayır.
Bilinçli miydiniz oraya yatarken?
Hayır, ben istemedim. Eşim biraz tedavi amaçlı hastaneye yatıracağını söyledi. Biraz çocuklarından ayrı. Kendime gelmemi istedi. Sonra dedi bir araya geleceğiz aile olarak. Ama beni bırakış o bırakış 20 yıl. 20 yıl ben orada kaldım.
Peki size kendinize gel niçin dedi? Kendinizde değil miydiniz Gözde Hanım?
Hayır.
Ne olmuştu?
Yani tam kendimde değildim.
Ne olmuştu?
Ne olmuştu? Annemle babamı kaybetmiştim. Çok üzülmüştüm ve hastalanmıştım. O arada psikolojim falan bozulmuştu. Yavrularımla falan ilgilenemiyordum. Eşim benim birkaç doktora getirdi. Bana bir avuç bir sürü ilaçlar veriyorlardı. Eşim onları sürekli bana içiriyordu ama ben daha çok kötüye gidiyordum. İyileşemiyordum. Kalkamıyordum ayağa. Halim yoktu.
Ondan sonra eşim dedi ki bu böyle olmayacak dedi. Seni ben birkaç günlüğüne hastaneye yatırayım. Orada daha güzel tedavi olursun. Ben de istemeyerek kabul ettim. Yavrularım ufaktı. Ve beni oraya getirdi, yatırdı. Ben orada 20 yıldan beri orada kaldım ve oradaydım. Yeni çıktım. Yavrularımı arıyorum. 2 tane yavrumu arıyorum.
Size hiç ziyarete gelmedi mi eşiniz?
Hayır gelmedi. Terk etti beni orada. Hiçbir şekilde gelmedi.
Evlatlarınız kaç yaşındaydı siz oraya yattığınızda?
Kızım 1 yaşındaydı, oğlum 6 yaşındaydı. Yavrularıma doymadım, büyütemedim ben onları. Yani tam sevgimi gösteremedim onları. Ayrı kaldım onlardan. Yavrularıma doymadım. Allah'ım yardımcı olun, yavrularıma kavuşturun beni. Onları arıyorum. Onları arıyorum.
Peki hiç ulaşmaya çalıştınız mı? Bu süre zarfında kendiniz?
Hiç kimse yerini bilmiyor ki. Hiç kimse bilmiyor.
Hani akrabalarınız, tanıdıklarınız, eski komşularınız.
Şöyle annemin kuzeni vardı.
Hı hı.
Ondan öğrenmek istedim. Ona gittim. Ama bana yani hiç iyi davranmadı. Neden öyle davrandığını da anlayamadım. Sen dedi hangi yüzle geldin bize dedi. Neden dedim. Başka bir adamla kaçıp bütün servetini ona yediripti. Şimdi bu kapıya nasıl geldin dedi, yavrularını da bıraktın. Şaşırdım.
Başka bir adamla kaçıp mı?
Evet, ben başka bir adamla kaçıp gittiğimi söylemiş yavrularıma ve akrabalara, herkese.
Ah, peki sizce niçin böyle bir şey yapmış olabilir?
Niçin mi? Benim bütün mal varlığıma el koyarak, beni boşayarak, beni boşamış haberim bile yok. Bütün mal varlığımı elimden almış. Hiçbir şeyden haberim yok. Nasıl boşandım bilmiyorum.
Gözde Hanım, Gözde Hanım bir şey soracağım. Eşinizle evliliğinizi soracaktım ama şunu sorayım. Nasıl tanıştınız? İsteyerek yapılan bir evlilik miydi? Bir aşk evliliği miydi?
Hayır Ahu Hanım, isteyerek evlenmedim ben. 20 yaşındaydım.
Hı.
Babamın isteğinle evlendim. Babam ticaretle uğraşıyordu ve yaşlanmıştı. Akıllı, zeki, ticaretle uğraşan birinle evlenmemi istiyordu. Ve Yavuz Bey birisini buldu bana.
Hı.
Yavuz muydu eşiniz?
Evet, Yavuz'du. Onunla seni evlendireceğim dedi. Senin için de iyi olacak, ailen için de iyi olacak. Babam böyle söylüyorsa tabii ki iyi olur dedim. Ve evlendim. Ama
Nasıl geçti evliliğiniz peki?
pek güzel geçmedi. 90 senesinde bir oğlum oldu. 95'te kızım oldu. Ben kendimi onlara adadım. Onlarla kendime bir dünya kurmuştum. Eşim zaten işten geliyordu. Azıcık çocuklarla ilgilenip yatıyordu. Bazen de çok geç geliyordu. Ama benim yavrularımla ben kendi dünyamızda yaşamaya çalışıyorduk.
Peki bu kadar sizi bir yere kapatıp onlarca yıl arayıp sormayacak kadar evlatlarınıza anneniz başka bir adamla kaçtı gitti diyecek kadar niçin nefret etsin bu adam sizden, eşiniz?
Evet. Eşim bütün mal varlığımı elimden aldığı için.
İsteseydi mesela vermez miydiniz? Mal varlığım dediniz herhalde, varlıklı bir aileden geliyorum dediniz.
Evet, varlıklı bir aileden geliyorum.
Anne babanızın
Evet. Ben eşime güvenmiştim.
paylaşmaz mıydınız?
Güvenmiştim eşime o arada benim elimden bir sürü imzalar aldı. Bana bir sürü evraklar getirdi. Ben de yani inanmıştım eşime. Bu evrakları neden yapıyordu diye hiç düşünmedim. Hiç düşünemedim yani. Ben de onların hepsine imza attım. Nasıl olsa eşim yönetiyor her şeyi diye. O arada benim elimden vekaletli imzalar falan almış. Bütün mal varlığımı almış elimden. Aldıktan sonra da işte beni bakım evine yatırdı hastasın diye. İyileştikten sonra tekrar bir araya geliriz. Tabii yavrularımdan ayrılmak çok zor oldu. Ağlayarak ayrıldım. Öpemedim bile ben onları. Kucaklayamadım. 20 yılım orada çok kötü geçti. Tabii bazı zamanlar aklıma geldiği zamanlar da oldu ama bazen hiç düşünemiyordum, bomboştu. Sürekli böyle halsizlik. Kafamda hiçbir şey yoktu. Kimdim, neydim, neyin nesiydim? Niye geldim, nerede yaşıyorum hiç bilemedim ben.